Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde Photoshop'ta bazı onarma araçlarının nasıl kullanıldığına bakacağız. Öncelikle Edit bölümündeki Fill aracının kullanımına bakalım. Kısa yol tuşu Shift F beş olduğunu görüyoruz. Bu araçla seçtiğimiz belirli alanları farklı dokularla doldurabiliriz. Örneğin lasso aracını alarak şu bölgedeki beyaz taşları kaldırmayı deneyelim. Veya buraya farklı dokular da koyabiliriz. Seçim yaptıktan sonra Edit Fill diyoruz. Bize aslında şu bölümden çeşitli seçenekler sunuyor. Bunları da kullanabiliriz. Örneğin White yapıp OK dediğimizde arka planı beyaz yapacak. Tüm arka plan beyazsa bu işe yarayabilir. Kontrol Z ile geri alıyorum. Yeniden Fill bölümüne geçiyorum. Buradan biz Content Aware'ı seçelim. Bununla düzenleme yapalım. Bu da aslında benzer işlem yapacak ama bu, bu işlemi yaparken, yani bu bölümü yok ederken bu bölümü dolduracak pikselleri etrafına bakarak seçiyor. Etrafında beyaz alanlar yoğunlukta olduğu için bu alanı yine beyazla dolduracak. Tamam diyelim. Bu da yine benzer şekilde bu kısmı yok etti. Biraz yaklaşalım. Şu parçayı seçiyorum. Bunu da yine Edit Fill diyerek yine OK dedim. Bu alanı yok ettik. Beyaz arka planlarda biraz daha rahat. Özellikle etraf boşsa kolaylıkla bu kısımdaki bir objeyi ya da istenmeyen bir parçayı yok edebiliriz. Peki şurada daha farklı bir geçiş var. Şuradaki tonlar buraya göre daha mavimsi. Bunu deneyelim. Evet, seçtim. Yeniden fill diyorum ve de OK diyerek onayladım. Burayı doldururken buradan buraya geçiş efektine dikkat ederek dolduruyor. Farklı bir renkle yapsak buradaki maviden beyaza geçen geçişi tam olarak yakalayamayabiliriz. O bakımdan bu araç oldukça faydalı, etkili diyebiliriz. Ama etrafında başka nesneler varsa bazen verimli çalışmayabilir. Veya seçtiğimiz obje büyükse yine verimli çalışmayabilir. Şu kısımda seçilmeyen alan kalmış. Hemen ikinci bölüme geçiyorum. Bu kısmı da Seçime dahil ediyorum. Evet, buradaki yıldızı da kolaylıkla kaldırabilir. Çünkü etrafında yeterince beyaz alan var. Fill dedik ve tamam dediğimizde bunu da buradan kaldırabildiğini görüyoruz. Şimdi farklı bir obje üzerinden devam edelim. Buraya geliyorum. Şu ortadaki obje veya kenardaki objeleri kaldırmayı deneyelim. Öncelikle yine lasso aracıyla seçiyorum. Edit'ten Fill ve de OK diyorum. Burayı da yine başarılı bir şekilde kaldırdı diyebiliriz. Bu etrafındaki diğer objelerden kaynaklanıyor olabilir. Onu kaldırmak için ikinci bir kez benzer şekilde uygulama yapabiliriz. Bu kısmı da yine etrafına benzetmeye çalışacaktır. Bazen tek seferde uygulamayı yapamayabilir. Bu tür durumlarda birden fazla kez deneyebiliriz. Evet, şimdi bir diğer fotoğraftan devam edelim. Bu diğerine göre birazcık daha karmaşık bir fotoğraf ve de sol kısımdan yedinci araç olan Spot Healing Brush Tool'la devam edelim. Kısa yol tuşunun J olduğunu görüyoruz ve burada gördüğünüz gibi beş farklı tipi var. Şimdi bunlara kısa kısa bakalım. İlk seçenekle başlıyorum. Sağ tıklayıp size'ı biraz arttıracağım. Bu araçla belirli bölgeleri seçiyoruz. Seçtiğimizde seçtiğimiz alanın etrafına bakarak bu bölgeyi daha pürüzsüz, daha düzgün hale getirmeye çalışıyor. Tıklamak yerine şöylece uzun bir alanda seçebiliriz. Yine o bölgede eğer istemiyorsak pürüzleri iptal edebiliriz. Yine bu bölgeyi de seçiyorum. Bu bölgeyi de ve şuradaki noktacığı da kaldırmak istersek bu aracı kullanabiliriz. Biraz yaklaşalım. Şuradaki bardağı istemiyorsak bu araçla böylece seçebiliriz ve de burayı yok ettiğini görüyoruz. Şu bölgeyi yeşil bardağa yakın bir şekilde seçip düzenlemesini istersek burayı düzenlerken yan taraftaki bardağın parçalarını da alıp buraya koyduğunu görüyoruz. Yani biz büyük bir alan seçiyoruz ama alanın etrafında başka objeler olduğu için o objeleri de harmanlayıp burayı doldurmaya çalıştığını görüyoruz. Kontrol Z ile geri aldım. Dolayısıyla seçtiğimiz alanın etrafındaki objeler de bizim için önemli hale geliyor. Tek tıklarsak biraz daha rahat olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin şuradaki pürüzü de yok etmek isteyelim.
Buradan itibaren seçerek ilerliyorum. Bu işlemi yaparken etrafta gördüğünüz gibi yeşil ve kırmızı bardaklar var. Ve de burayı kapatmaya çalışırken buradaki pikselleri de kullanmak istediği için otomatik olarak bir algoritma ile çalışıyor. Burayı buralardan aldığı piksellerle doldurduğundan yukarıda olduğu gibi yapmadı. Yukarıda her yer boş olduğu için etrafta var olan renklerle doldurdu. Kontrol Alt Z ile geri aldım. Bu işlemi tek tek yapmaya çalışırsak tek tıkla biraz daha verim aldığımızı görebiliriz. Yine de böyle sonuçlar elde ediyoruz. Tekrar tıklayarak bunları da engelleyebiliriz. Kontrol Alt Z ile geri alıyorum. Aynı işlemi bir de lasso'yu alayım. Fill'la deneyelim. Şuradan dikkatli geçiyorum. Hatta burayı da alalım. Evet. Bir de Edit Fill diyerek nasıl bir işlem uygulayacağına bakalım. OK dedim. Bu da yine etraftaki objeleri kullanmaya çalıştığı için pikselleri doldurmak için benzer problemi yarattı. Bu kısmı geri alacağım. Bunun için bu sefer History Brush'ı kullanalım. Şimdi bir sonraki araçla devam edelim. Basılı tuttum. Healing Brush Tool var. Bunu seçelim. Birazcık size'ını arttırıyorum. Bu aracın nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle bir yerden örnek almalıyız. Örneğin şu bardaktan alalım. Şuradan. Alta basılı tutup buradan bir örnek alıp başka bir yere tıklayarak bunun buraya gelmesini sağlayabiliriz. Bu daha önceki derslerimizde gördüğümüz stamp aracına aslında çok benziyor. Ama farkı Kontrol Alt Z ile geri aldım. Eğer stamp'i alıp buradaki bir bölümü kopyalayıp buraya yapıştırdığımızda birebir aynısını yapacak. Ama Healing Brush'la buradaki bir alanı kopyalayıp buraya yapıştırdığımızda etrafla yapıştırdığımız yeri bir araya getirmeye çalışacak. Harmanlayıp ortak bir yapı oluşturmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi tam olarak buradaki yeşili almadı. Dokuyu alıp buradaki hafif sarımsı renkle birleştirmeye çalıştı. Buradaki objeler için de aynısını söyleyebiliriz. Biraz size'ı büyütüyorum. Buradaki bir kolyeyi alalım. Alta basılı tutarak kopyaladık. Başka bir yere taşımak istersek, örneğin buraya taşırsak aynen alacaktır buraya.
Çünkü arka plan renkleri çok benzer ama başka bir fotoğrafa da taşıyabiliriz. Buraya taşımak istersek gri arka planla beyaz arka planı birleştirip harmanlanmış bir renk elde etmeye çalışacak. Ve de bu obje aslında buradaymış gibi gördüğünüz gibi bir görüntü verecek. Beyazla gri yakın olduğu için bunu yapması rahat. Ama arka plan rengi biraz farklı olduğunda bu tam olarak birleşmeyebilir. Burada da oldukça rahat bir şekilde yerleşti. Şimdi buraya koymaya çalışalım. Kırmızı alanda birazcık daha dokuyu bozdu diyebiliriz. Yani tam olarak yerleştiremedi. Yeşil alana koyalım. Yeşille gri arka planı birleştirip bir renk elde etmeye çalıştı yapı. Bazı yerlerde uygun olabilir ama bazı yerlerde tam olarak oturmayabilir. Hedefimiz bir alandaki rengi başka bir yere koymak bu araçla. Alta basılı tutup bu bölgeyi alıp şu bölgeye koyabiliriz mesela. Bunu yaparken koyduğumuz bölgedeki etraftaki piksellere de bakıyor. Mesela şuradaki siyah dokuyu buraya da uydurmaya çalıştı. Buradan alıp şu bölgeye koymaya çalışırsak, şuradan bir bölüm alırsak renkler yakın olduğu için aynen oradaki dokuyu buraya koymuş olacak. Bunu belirli yüzeyleri böylece kapatmak için kullanabiliriz veya bir objeyi başka bir yere taşımak için de kullanabiliriz. Şimdi bir sonraki araçla devam edelim. Page Tool. Page Tool'la seçtiğimiz alana başka bir alandaki dokuyu taşımak için kullanabiliriz. Örneğin şu alanı seçelim. Seçtiğimiz alanı başka yere kaydırarak kaydırdığımız yerdeki alanı buraya kopyalayabiliriz. Dolayısıyla bu alanı farklı bir yapıyla kaplamış olduk. Örneğin şurada bir siyahlık oluşmuş. Bunu alıp yine buraya taşırsak bu alanı taşıdığımız yerle kapatmış oluruz diyebiliriz. Örneğin şu yıldız için yapalım. Büyük bir fotoğraf. Bunu alıp başka bir yere taşıyacağım. Ama taşıdığım yerde başka şekiller de varsa onları buraya taşıyacak, aktaracak. Aktarırken taşıdığımız yerdeki fotoğrafın, dokunun etkisi önemli. Bunlara dikkat ederek bu değişikliği yapıyoruz. Şimdi bir sonraki araçla devam edelim. Content Aware Move Tool. Bu da bir objeyi bir yerden başka bir yere taşımak için kullanacağımız bir araç. Örneğin böyle bir seçim yapıyoruz.
Seçtiğimiz objeyi alıp başka bir yere taşıyabiliriz. Taşıdığımız yeri bir dokuyla kaplayacak ve yine taşınanı da buraya kenarlarını uydurmaya çalışacak. Her zaman tam olarak tutturmamız zor. Etrafı boşsa daha rahat taşıyabiliriz. Örneğin şu obje için yapalım bunu. Seçtik ve de alıp başka bir yerlere bu objeyi taşıyabiliriz. Bu kısmı yok edecek ve objenin burada görünmesini sağlayacak. Bunu yaptığında tabi her zaman düzgün sonuç alamayabiliriz. Diğer araçlardan faydalanarak sorunlu bölgeleri düzeltmeye çalışabiliriz. Daha uygun, düzgün bir görüntü elde edebilmek için. Bunu daha farklı büyük ya da küçük fotoğraflar için de yapabiliriz. Bu kısmı geri alacağım. Content Aware'ı aldım. Tamamını artık eski haline getiriyorum fotoğrafın. Biraz uzaklaşayım. Hedefimiz şuradaki kırmızı ve yeşil bardağı biraz yukarıya taşımak olsun. Bunun için Content Aware'ı kullanalım. Büyük bir şekil taşımaya çalışıyoruz. O yüzden taşırken problemler olabilir. Buna ekstradan müdahale ederek bunları da düzeltmemiz gerekecek. Seçtim ve de birazcık yukarıya alıyorum. Bu biraz zaman alabilir. Evet, taşıdı. Seçimi kaldırıyorum. Buraya taşıdığını görüyoruz ama taşıdığı alanda bazı bozukluklar olmuş. Bunu da yine diğer araçları kullanarak biraz yaklaşalım. Size'ını arttırayım. Şu bölümlerden temizleyebiliriz. Evet, problemli bölgeleri temizlemiş olduk. İstersek yine benzer araçları kullanarak diğer bölümleri de düzeltebiliriz eğer olmasını istemiyorsak. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Yeni konularla sonraki derslerde devam edeceğiz.